Tevhid Allah'ın ispatı. Risale-i Nur külliyatından çıkartılan birkaç tane mantiki kaide. İnsanları düşünceye sevk etmek adına. Biz kainatın bir tarafını bilerek doktor, fizikçi, kimyacı vesaire unvanlarla hürmet görüyoruz. Acaba bütün ilimlerin kaynağı olan Allah ne kadar hürmet görmesi lazım? Mesela kainatın bir parçası olan insanı bilmek, tıbbi tarafını, maddi tarafını bilerek profesör oluyoruz. Acaba bilmek profesör unvanını tak, e, taktırıyorsa acaba onu yapan zat ne olması lazım? Mesela inek sütü yapıyor ve ineğin süt yapma meselesini araştıran e, ziraat mühendisleri de var, ziraat mühendisleri var ve aynı zamanda hayvani doktorlar var, veterinerler var. Şimdi hayvanın yaptığını bilmek veteriner unvanını alıyorsa bu sütü yapan sığır ne olması lazım? Adam hayvanı iyi biliyor, veteriner oluyor. Acaba bu işi bilmek değil, yapıyor. İki, çok iyi sanatkar olup da Allah'ı bilmeyen insan kendisi ama ama elinde lamba var, kendisi istifade edemeyen insana benzer. Mesela neye benziyor? Bazılar soruyor. Hocam işte Edison ampulü buldu, cennete gitmeyecek mi? Edison'un böyle cennet gibi bir derdi olmamış ki sen onun derdini dert ediniyorsun. Neye benziyor peki bu adamın durumu? Elinde lamba olup ama olan bir insanın herkesin istifadesine vasıta olmuş ama kendisi istifade edememiş. Veya nasıl ki insanoğlunun yapamadığı bir balı hayvan yaparak, insanoğlunun yapamadığı sütü sığır, sığırlıktan çıkmadığı gibi bu insanın da ampulün ortaya çıkmasına vesile olması imanı yoksa cennetten istifade edemez. Mesela camdan bir tane arı girse kimse ayağa kalkmıyor. Üç, İnsanların sanatı ve konuşması ilki basit ama Kur'an'ın ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade ve fiilleri ve Cenab-ı Hakk'ın kainattaki fiilleri ilki ve sonu evvelkiyle aynı. Mesela insan bir rahle yaptığı zaman ilki basit, ikincisi daha güzel. Ama Cenab-ı Hakk'ın sanatında ilk son gibi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri de ilk ve son. Bir insanın muvaffak olamayacağı bir şeydir bu. Yani bir sanatı yaparken son şeklinde yapmak mümkün değildir. Ama kainata baktığımız zaman yapılan fiiller ve sanatlar ilki son gibi.
İnsanda böyle bir teknoloji yok. Bu kainat yapılandır, yapan değildir. Sanattır, sanatkar değil. Düşünülendir, düşünüp de harekete geçen değildir. Kainat ilimdir, alim değildir. Nizamdır, nizamı koyan değildir. Kanundur, kudret değildir. Bir zerreyi tam yerinde icat etmek için bütün kainatı icat edecek bir kudrete sahip olmak lazım. Yani bir zerre kiminse, kim icat etmişse zerre ile yapılan da onundur. Yani deniz kiminse içindekiler de onundur. Bir atomu tam yerinde koyup çalıştıran kim ise atomla olan bütün kainatta onundur. Yazarın kitabından önce olduğu gibi bu kainatın ustası da kainattan öncedir ve kainata benzemez. Bu rahlenin ustası rahleden önce olduğu gibi rahleyi yapan da rahle cinsinden değildir. Kainatı yapan da kainattan öncedir ve kainat cinsinden değildir. Rahleyi yapan rahleye benzemediği gibi kainatı yapan da kainata benzemiyor. Yazarın kitabından önce olduğu gibi bu kainatın ustası da kainattan öncedir ve kainata benzemiyor. Beyin tamircisine hayran oluyoruz da beyni yapana niye hayran olmuyoruz? Meyve ağaçtan, çekirdek meyveden, insan kainattan daha harika olduğuna göre insanın ve çekirdeğin ustası kainat değildir. Bakın, meyve ağaçtan daha harikadır. <clears throat> Neticedir çünkü. Çekirdek meyveden daha harikadır. İnsan kainattan daha harikadır ki bütün kainat ona hizmet ediyor. Madem insan kainattan harikadır, o zaman insanın sanatkarı kainat değildir. Bütün kainatı emrine ve hizmetine veren Zat-ı Zülcelal, yani bütün kainatı senin emrine veren Allah, sana çok ehemmiyet verdiğini göstermiyor mu? Çocuğun yaşı, yapısı, mevsime göre <clears throat> elbisesinin alınması anne babasını gösterdiği gibi. Mesela bir çocuk düşünün, onun yaşına göre, boyuna göre, kilosuna, endamına, bulunduğu konuma göre ve mevsime göre güzel bir elbise giydirilmesi gösteriyor ki anne babası buna dikkat ediyor. Değer verdiğini gösteriyor. Hiç kimse demez ki bu çocuk çarşı pazara gidip de elbisesini kendisi tercih etmiştir. Kendisi almamıştır. Ona giydirilmiştir. Aynen bu örnek gibi insana giydirilen duygular, latifeler, hisler, ruhlar, yani kainatta olmayan meziyetler insan gidip çarşı pazardan almamıştır. Dolayısıyla insana giydirilen bu özellikler, takılan bu meziyetler insana değer verdiğini gösteriyor. Şimdi Cenab-ı Hak ayet-i kerimede işareten diyor ki, Azalarınız içinde en kıymetli göz ve kulaklarınızın sahibi kimdir? Göz ve kulaklarınızın sahibi kimdir? Hangi tezgah ve dükkandan satın aldınız diye Cenab-ı Hak soruyor. <clears throat> Gölge olsun, asıl olmasın, mümkün olmadığı gibi bu kainat olan, bu kainat olan gölgenin de mutlaka aslı vardır. Bu kainat asıl değildir. Çünkü başlangıcı vardır. Başlangıcı olanın efendim ezeli olamaz. Ora, o zaman bir başlatının olması lazım. Gölge olsun da aslı olmasın. Başlanan olsun, başlatan olmasın. Mümkün değildir. Sivrisineğin gözünü halk eden güneşi dahi o halk etmiştir. Sivrisineğin gözünü yapan güneşi de o yapmıştır. Sebebi güneş, güneşin ortamında bu gözün çalışma konumunu bilendir. Ancak o göz, o sivrisineğin gözünü takan. Çünkü güneşi bilmeyen sivrisineğin gözünü nasıl ayarlayacak? Onun için sivrisineğin gözünü yapmak yetmiyor. Aynı zamanda güneşe de hakim olması lazım. Yani güneşle gözün arasındaki irtibatı bilmesi lazım ki ona göre özelliğini taksın. Bahçede çimle Ahmet yazıldığını gören, mesela bu Almanya'da olmuş. Almanya'da nükleer santrali kurmasına sebep olan Hans var. Oğlu da Hars. Oğlu bir inkarcıymış. Görmediğime inanmam diyen adammış. Bu sefer babası buna ne anlatmışsa şey yapamamış. Gitmiş babası bir gün e, şeyle keserle bahçeye kazarak böyle çukur açarak Hars yazıyor. İçine çim koyuyor ve üzerini kapatıyor. Bahar geldiği zaman çimlerin ekildiği yerden yeşillikler çıkıyor. Tabii ki o zaman ne çıkıyor şekil olarak? Hars. Oğlu demiş ya tarlada diyor çim, çimde benim ismimi kim yazdı diyor. Babası diyor ki oğlum diyor kendi kendine olmuştur. Rüzgar uçmuştur. Şimşek çaktı, bu rüzgar burayı kanal gibi eşti. Sonra baktık rüzgar başka yerden çim tohumu getirdi. Rüzgar tekrar üzerini kapattı. Sonra yağmur yağdı, güneş çıktı. Bu diyor. Sen niye sanatkar arıyorsun? Olur mu baba diyor. Tarlada diyor benim ismim yazıldı da niye sizin isminiz yazılmadı? Peki oğlum diyor bir tarlada senin isim isminin yazılmasını bir sanatkar arıyorsun da bu kainatta senin yaratılmasında, yaratılmanda niçin bir yazarı aramıyorsun, halk edeni aramıyorsun? Değil mi? on üç. Allah kendisinden daha büyük bir taş yapabilir mi?
Bir, hiç sonsuzun sonu olmadığı halde sonsuzdan büyük bir şey olur mu? Yani hem Allah diyorsun, hem sonsuz diyorsun, hem de son, sonunda diyorsun ki son veriyorsun, sonsuzun sonunda ne, ne daha büyük bir şey yapabilir mi? Çünkü Allah sonsuzdur. Hem diyorsun ki Allah kendisinden daha büyük. Daha büyük olabilmesi için sonu olması lazım. Sonsuzun sonu yok ki daha büyüğü olsun. İki, yapılan